Devam ki. <laughs> Haydi. Gidelim haydi. İso'cum nasıldı? İyi geldi mi?
Hadi bir Gronus yapalım bakalım.
Yapma be.
Yılan gibiydi yani.
Yapma be.
Senden hep böyle çatışmalar bekliyorum.
Aa, bakacağız. O <laughs> elimde olmayan bir şey o. Oğlum inen var mı İso?
Sağa sola bak bakalım, geliyor mu adam?
Sağa solu kes. Yok komple kestim de kimse yok gibiydi. Ama yine bakacağız. De silah bulabilirsem daha tatlı olacak. Keşke bulabilseydim silah. Silah bulamadık. Abi kar çıktı direkt. Bak seni...
Aa, indiler indiler.
Oraya mı indiler? Hemen kaçayım şuradan.
He he he.
Seydi Efe hoş geldi. İso dürbün yok. Oğlum çıksana. Çıkmadı.
Amca amca benim burada.
Nasıl lan? Aa burada lan. Abi bu avuk nasıl bir avuk ya?
Vur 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 vur.
Allah belanı versin silah gibi ya. Çok iyisin İso. Ha öteki de öldü.
Ama bittiler.
Bittiler mi? Gelen var mı lan acaba?
Hepsi öldü ya.
Ha gelen varmış. İyi iyi. Güzel güzel güzel. Kimse kalmadı değil mi? Gideyim şuradan. Neyse dur.
Yani sözde kalmadı.
Avukla devam edelim. Şşt. Uçuş.
Şeyin içinde kar vardı, alacaksan al.
Kar aldım aldım. Kar direkt ilk silahım oldu. Tertemiz. Tabii efendim. Hop. Uzatma da varmış. Al bunu. Bunu nasıl kutlayacağız? Kullan abi. Yine kullanılmıyor ya. Havai fişek. Da baba çakala bak, bizi öldürecek az kalsın. Haydi. Haydi bre pehlivan. 3'ü at. 2 2 yok mu lan burada? 2 de. Oğlum. Lütfen lütfen. Behram hoş geldin. Oo! İso ne sıktı biliyor musun? Anam anam anam. Hala vuruyor. Acıma yok.
Yatıyor yatıyor yerde.
Nerede? Aa ta gördüm gördüm. Ay vurdum da yemedi lan. Kustum lan, mikrofona kustum. Onu mu vurdun İso?
Yok.
Ha o tepede, doğru dedin. O hala tepede. İso burada 6x var ha.
Gelmiş amca.
Oğlum dur, canım yok lan. Sen aldın zaten. Yo almadın. Ölme. Ölme. İso yukarıdan da biri geliyor.
Öldü. Rahat oldu. Tamam bu öldü.
Tamam yukarıdakine şimdi bakacağız. Dur lan ben vurayım onu bakayım. Nereye geliyor?
Ben ne bileyim, ben görmüyorum yukarı.
Ben gördüm de kare kare geldiği için kaldık öyle. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepçeniz hoş geldiniz. O ne lan? Aha buradan geliyor. Ana nasıl sekti lan? Bir tane yedi de. Dur lan vurma lan. Oğlum ölmüyor bu lavuk. Şimdi gerçekten mi ya?
Sen vurana kadar. <laughs> Ya sen vurana kadar.
Lan o kadar iyi. <laughs> Hayır lan iki tane yedirdim. Ama götten baştan vurunca yedirmiyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Böyle iş mi olur ya? O kadar uğraş uğraş sonra adam gelsin tak.
Bunlar bu takım geri mi geldi amca? Ben anlamadım hiçbir şeyi.
Yok bu oğlum, ne de takım geri gelmesi. Onlar bir takım değil.
O bu başkasıymış ya. Hatem Kalkan diye.
Hatem mi kalkan? The Gets Boy Enes. Enes istek attı Enes. İso duyuyor musun sen beni?
Nereye istek attı?
Oyuna. Oyuna geleceğim diyor. Diyar hoş geldin.
Nereye? Enes oyunda mıymış?
Oynuyor diyorum sen bana, sen inanmıyorsun baba ya.
Enes
Adam deli gibi oynuyor.
oyunu bırakabiliriz artık amca.
Rank kasıyor ya. He?
Allah aşkına.
Tabi tabi.
Bak sen.
Oğuzhan Tombul hoş geldin. Allah çarpsın gördüklerime hoş geldin. Lan oğlum yazma işte, ne uzatıyorsun? Ha yazmamış zaten. Hadi İso ne yapıyorsun? Benim çatışmanın arkasında birileri...
Buradan bir iki bir şey alayım. Böyle.
Al bakalım. Al bakalım. Ay. Bak paylaşırsan çok tatlı oluyor. Sen nerede öldürdün lan onu?
Ona lan bu ne zaman geldi? Araceliği.
Daha demin benimkini baydın ya.
Ha ha az önce bayılttım adam.
De adamı bulamıyorum kutusunu.
Aynen ha oymuş. Ben diyorum. Bir şey istiyor mu? Dürbün şey mi?
Bakayım. Yok dürbünüm de var, şeyim de var ya. İkisi de var.
Hı.
Şu konuşma balonunu şuraya alayım. Hasbır çıkar. Tamam bak çok tatlı, çok tatlı.
Şey yapalım da gidelim hadi.
Halime Taş gelmiş. Nereye gidelim? Hadi gidelim bakalım. Ulan iki tane vurduk adama, bir tane vurdun. Hatta kurşunun yanından geçerken kurşun dedi o kadar ha.
Dur şuradan kamyonu alayım da.
Güven hoş geldin. Ferhat hoş geldin. Lan bizim müşteri geldi geçen yayına İso. İnşallah bir daha gelmez.
He.
Şimdi Ferhat Yılmaz'ı görünce bir de şey yaptım da.
Görevciklerim neler varmış? Koşarken 10 öldür. 5 maç tamamla. İçecek kullan. M4 ile 10 adam öldür. Vay. Molotov kokteyl al ve Scar almış. Nereye gidiyoruz? Ben buralara baktım hep. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oğlum ne güzel oluyor. Çok tatlı. Biri 105 beğeni atmış. Kim acaba? Abi Livik'i basın diyor. Nereye basalım? Basamıyor, sonra bize basıyorlar. <laughs> Yalan mı İso? Sonra umurumda değil ki.
Aslında güzel çatışmadan çıktık da sana güvenemiyorum.
Ne? Sana...
<laughs> Adam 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 adam.
Aynen aynen, ben de kendime güven. Adam adam.
Adam amca.
Dur lan dur, bana sal.
Ha bot amca. Bot bot git vur.
Dur bari tava mava var mı lan? Tava yok. 10 oldunmuş mudur modu?
Önde de yokmuş.
Adamda 3 seviye kask mask her şey var. Dur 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 dur. <laughs> Bindim bindim tamam.
Duruyorum canım ben yavaşlıyorum.
Tamam, koşarken 10 düşmanı öldürdük. Alin Nabık. Dikkatli oluyoruz işte. Gördüğün gibi botu bile zar zor öldürüyoruz. Yani ben öyleyim. İso birazcık prof takılıyor arkadaş ya. Nereye gidiyoruz? İso çok hızlı sürüyorsun. Ben böyle malla bağlıyorum ha. Ay. Aha.
Aha. Aa.
Karşıda mı lan?
Şeyde çatışma var amca.
İso oğlum şurada şurada şurada.
He.
Marked a location.
Adamlar şurada. Arabayla geliyor. Onlar da arabayla geliyor. Onlar da mı indi?
Lan ne oluyor?
Lan motormuş lan.
Nerede arabayla geliyorlar?
Allah belanı vermesin ya. Motormuş.
Amca burada biri var. Biri öldü amca.
Öldüremedik. O da orada mı? Gelin mi yanına?
Help!
Bayıl, geldim ben.
Ay ha bombaya <laughs> attığım bombaya patladı.
O mu patladı?
<laughs> Amca şuradan bot geldi.
Marked a location.
Allah belanı vermesin.
Vur.
Thank you.
Vur amca.
Bu şimdi komple mi öldü? Aa direkt ölmüş lan bu.
Amca burada tava var. Aldım.
Al bir düşman öldüre yeterli.
Anam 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 alana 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 alana.
Alın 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 alın.
Amca arabayı al arabayı arabayı.
Burada araba var.
Gel arabayı alalım.
Binsene oğlum, binsene evladım, binsene. Sen neredesin evladım?
Dur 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 dur.
Çok yaklaşmayın diyor. Atla atla atla. Combo yapacağım şimdi.
Bas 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 bas.
La benim shift çalışmıyor ya. Allah'ım böyle bir gerizekalı bilgisayar var mı ya?
Ha ben bütün ayarları güncellemedim. Güncellemediğim için oluyor bu. Dümdüz gidiyorum.
Amca gene nereye gidelim? Amca şu evi alalım, evi. Buraya.
Sanki bundan önce bizi almışlar gibi duruyor ama evi.
Yok yok, buraya alalım.
Al bakayım. Düşman ke. Pompa ke. Devam ke. Ya kardeş. Aha. Şimdi bak ben bu skarı alacağım. Sonra geri bırakacağım.
Şimdi buradan şimdi hareket ederiz.
Volkaner hoş geldin.
Burada bir canımızı bir fullleyelim de.
Tabii efendim. Üzerinden bir geçelim diyorsun. Uzatman var mı uzatman? Bu ne oğlum? Bu 2x'i niye gösteriyor bana?
Benim şeylerim full ya. Amca burada 6x varmış lan.
Var var, bende 6 var.
Dur ben alayım ya.
Al be kardeşçik. İso adam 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 adam.
Alamıyorum.
Hop.
Marked a location.
Amca adam ha. Aynen onu diyecektim ben de.
Ne diyecektin lan? Tekin Serdar hoş geldin.
Adam oradaymış diyecektim.
He. Ama o bot olabilir ya.
Amca ya o 6'yı. Neyse 6'yı alayım ya.
Oğlum bir ışınlanıyorsun geliyorsun. Ya öyle gelir ama aklımız gitti.
Mecbur 6'yı almak zorundayım.
Şşt, nerede lan? Oğlum adam buradaydı ya.
O ne o? O ne o?
O ne o?
Takipçi. Oğlum takipçi lan.
Dur ya.
Oğuzhan teşekkür ettim. Yok lan o ne o diye şey. Yayında ses geliyor. Şimdi yazdıklarında sesli okunuyor Oğuzhan.
Aa, alana göre hareket ederiz amca.
Tamam. Yeğenim. <laughs> Murat Berat hoş geldin.
2, biz 5 kişi kaldı. Bir kişi oradaysa
Dediğim gibi ama bottu işte bak. Hasbe çıkar kardeş. Ha o da bitti.
gideriz şimdi ya. Araba burada zaten, sıkıntı yok.
Olur. 2189 bak. Kadir hoş geldin.
Alanı versin.
Alanı verdi. Oraya mı gitsek? Oraya mı gitsek? Bir bakalım şöyle temizinden. Adam yok buralarda şu an ama.
Gel gidelim ya. Gel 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 gel.
Nereye lan? Tava.
Abi yavaş yavaş alanın ortasına gidin.
Bak adam taktik veriyor Yusuf. Abi diyor yavaş yavaş şeyin alanın ortasına gidin diyor. Konuşamadım ya. Tactics. Kim? Oğuzhan. Yusuf ne yapıyorsun? Dur. Bir yerden sıktılar. Karşı dağdan taştan olabilir. Oğlum neredeler lan bunlar? Şimdi zaten yağlar.
Amca şuradalar. Tam önümüzdeler.
Tam önümüz nereye? Konum söyle, info at, bir şeyler yap.
Evdeler amca.
Hangi ev? Oğlum ah.
Şuradalar.
Lan öyle denir mi bir anda ev diye?
4, 2 kişi kaldı.
Biri arkadan gelebilir işte.
Amca burada da var.
Konum ver İso. Düşman görüldü. Ama ben buradan bakamıyorum şu an. Adamlar evde dedin. Hani bir daha info atsana. Hangi ev? Lan oğlum o evi biliyorum. Dedin ya bir de bu tarafta olabilir diye.
Ha, o tarafta yok demek ki artık. Aa lan bizde de.
Sende değil gibi ama.
Sıkıntı yok. Buradan çıkamazlar.
Ora nere oğlum? Aa, adamı gördüm.
Amca şuraya geçti.
Buna...
Oğuzhan Tombul beğendik amca.
Adamsın Oğuzhan.
Bir. Diğeri nerede bilmiyorum ama. Biri burada.
Biri bu. Ha, bir info at bakayım. Ver bakayım infoyu. Ah, Çınar Bey hoş geldin. Oğlum ben burada diyorum ya. Burada. Biri de burada o zaman.
Marked a location.
Tamam, biri buradaki taşta bak.
Ben şuna şunu.
Taştan çıkacak şimdi o.
Bu çıkacak mı? Bu çıkmayacak. Şu ayak sesi var benim burada.
Çıkacak ve ölecek zaten. Yapma.
Ah! Şu adam dibimde lan.
Amca saklan amca. Saklan.
İso buradayım. Cam basıyorum tam önümde tam.
Nerede amca tam?
Tam şuralarda.
Marked a location.
Yukarı doğru çıkıyor. El bombası geldi. Çok tatlı. Bir daha atar mı? Atarsa sana çok iyi attın. Dur bakacağım şimdi ona. Hop.
Az daha ölüyordu.
Sorma sorma Allah çarpsın. Zor kurtardık hop. Hop.
Amca.
Heh.
Alana geçmemiz lazım.
Ben buradan sana doğru var.
Sisin var mı sisi? Sisle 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 sisle. Atla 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 atla.
Bin çıkmadı, bin çıkmadı.
Atla lan.
Lan bin çıkmıyor, bin bin. Nerede? Masum nerede? Hop. Bindim Allah çarpsın, bindim ha. Oğlum ayarları şey yapmamışız. Ne yapayım? Şu büyük taşa gidek bari. Adamı gördün mü bak?
Nerede?
Bak burada bir taşa geçti. Şun...
Ha gördüm gördüm.
Marked a location.
Ay.
Abi kar silahı olsaydı kolay alırdı.
Kar silahı olsa.
Ya.
Kar işte.
Victory belongs to us.
Neredesin lan? Hain. Lan oğlum. Şuradan şöyle hop geldim.
Buradayım.
Durmuyor. <laughs> Zafer dansı. Kütlamasını da yapalım.
Victory belongs to us.
Video da çeksin.
Amca kill sayıma bak amca.
Abi kar topu atan.
Ha?
Kill sayıma bak.
Bakarız birazdan ya. Şu an oyun oynuyorum. Çiv çiv çiv. Let's go. <laughs> Çok iyi lan. Adamlar dans bile ettiriyor ha. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar İso'nun kar topu atan. Kar. Ha şey tamam anladım.
Abi sen kaç levelsin?
Ben çok oğlum ISO 12 ne lan? Benim?
Ya.
Harika abi. 1.